Merhaba arkadaşlar. Bu writing çalışmasında opinion essay'e bir örnek göreceğiz. Daha önce de opinion essay ile alakalı videolar çekmiştim. Giriş, gelişme, sonuç paragraflarıyla alakalı videolar çekmiştim. Onları da burada görebilirsiniz. İsterseniz inceleyebilirsiniz onları da. Yine burada da bir örnek göreceğiz. Hatırlarsanız giriş e, paragrafını yazabilmek için buradaki sorulara cevap veriyorduk. Mesela what is the topic? Konu nedir? Soru nedir? Fikriniz nedir ve sebepleriniz nelerdir gibi sorulara cevap veriyorduk. Şimdi sorumuza bakalım. Bazı aileler çocuklarını aşılatmıyor fakat diğerleri bunu yapmayı tercih ediyor. Sizce çocuklar aşılatılmalı mı diyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada aslında sorunun cevabı bu aslında. Yani soru nedir'in cevabı aslında bu. Ama tabii biz bunu birazdan ikinci cümlemizde bu şekilde yazamayacağız. Onu değiştireceğiz. Şimdi bizim bunu biraz daha genelleştirmemiz lazım ki biz what is the topic'e bir cevap verebilelim. Bakalım bu örneğe ne diyormuş? Aşılar yüz, birkaç yüzyıldır dünyada toplum sağlığının önemli bir parçası haline gelmiştir diyor burada. <clears throat> Gördüğünüz gibi biraz daha sorudan ziye, sor, soruyu biraz daha genelleştirmiş oluyoruz aslında burada. Çok genel bir e, cümle yazmamız gerekiyor yani. Şimdi ikinci olarak dediğimiz gibi what is the question? Soru nedir? Şimdi bunu paraphrase etmemiz lazım. Bakalım ne varmış. While there are many parents who vaccinate their children. Evet, çocuklarını aşılatan birçok aile varken çocuklarını aşılatmayı tercih etmeyen aileler de var. Birçok aile de var diyor burada. Şimdi burada gördüğünüz gibi soruda but var arkadaşlar. Zıtlık ilişkisini veriyor. Biz de bunu while'la söyledik. Biliyorsunuz ki while'lı cümle, mesela although da öyle, even though, though gibi cümleler de öyle. Bu cümle bağımlı bir cümle. Şuraya kadar. Yani buradaki cümleye bağımlı halde duruyor arkadaşlar. Ama but öyle değil. Daha doğrusu but'tan önce ve sonraki cümleler öyle değil. Onlar bağımsız cümle. While kullanarak kompleks bir cümle kurmuş olduk yani biz. Şimdi fikrin ne ve sebeplerin nelerdir cümlemize bakalım. <clears throat> Tabi uzun bir cümle. Çünkü burada iki tane cümleyi daha önceki cümlelerimizde iki ayrı cümle olarak yazmıştık. Bu iki soruyu tek bir cümlede cevaplayınca bu şekilde olmuş oldu. Şimdi due to the fact that var burada gördüğünüz gibi, o da since gibi, because gibi bir e, sebep veriyor. <clears throat> Bakalım ne diyormuş burada. E, aşılar Araştırmalar tarafından geniş çapta, yaygın bir şekilde daha doğrusu destekleniyormuş. Şimdi bakın, sebepleri söylüyoruz. Tabi burada önce sebepleri söylemiş olduk. Bu due to the fact'ten dolayı, yani due to the fact that'le başladığı için cümle önce sebebi söylemiş oluyoruz doğal olarak. Fark etmez, diğer tarafa da koyabilirdik. Şimdi birinci sebebimizi burada söylemiş olduk arkadaşlar. Araştırmalar tarafından destekleniyormuş. İkinci sebebimiz çok az yan etkisi var. Üçüncü sebebimiz de burada ne diyormuş? Hastalıkların yayılmasını önlemede, engellemede, halt etmede, <laughs> burada halt fiili e, engellemek, e, bazı, durmak anlamına da geliyor bu arada. E, bu konuda ne olmuş? Başarılı olmuş. Görüldüğü gibi arkadaşlar üç tane sebep söyle, söyledik. Demek ki üç tane body paragrafı yazmamız gerekiyor bu sebeplerle alakalı. Bunu söyledikten sonra şimdi bunlar bunlar olduğu için diyor. Ben inanıyorum ki, bakın fikrimizi söylüyoruz. Hatta paragrafı da bununla kapatmış oluyoruz. I believe that it is important that all parents continue to vaccinate their children. İnanıyorum ki e, bütün ebeveynler çocuklarını aşılatmaya devam etmeli. Devam etmenin önemli olduğunu düşünüyorum diyor burada. Gördüğünüz gibi introduction paragrafımız yetmiş sekiz kelime arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu üç sebebi body'lerde açık, açıklıyoruz arkadaşlar. Birinci sebebimizi birinci body'de açıklayacağız. Supported by research diyor. Bakalım. Hı, tabii şimdi ondan önce bir şeyden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu due to the fact that ile alakalı. Bakın, eğer due to the fact that çok uzun geldiyse size, tabii zor. Yani sonuçta burada due to the fact that gibi upuzun cümle, yan cümlecik başlıyor buraya kadar. Daha sonra da ana cümleler geliyor burada. Ana cümle geliyor. Ee, eğer bunu yapmada zorlanıyorsak mesela therefore kullanabiliriz. Yani due to the fact that cümleleri söylemek yerine mesela şunu söyleyebiliriz. Önce sebeplerimizi söyleriz. Yani yukarıda biz mesela araştırmalar tarafından desteklendiği için demiştik. Onun yerine araştırmalar tarafından desteklenir. Çok az yan etkisi vardır. İşte e, başarılı olmuştur hastalıkları önlemede. Dolayısıyla ben bunun bunun olduğuna inanıyorum da diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde de gayet de puan alırız. Geçelim şimdi body'ye. Body bire. Neydi? Araştırmalar tarafından destekleniyordu. Arkadaşlar, body'de birinci cümlede topic sentence olmalı. Biz sonuçta araştırmalar tarafından destekleniyor gibi bir sebep attık ortaya.
Şimdi yine bunu söyleyin. Çekinmeyin. Tekrar bunu söyleyin. Çünkü yani bir e, paragrafa giriyoruz. Yani bunun topic sentence'ı bir girişi olmalı, değil mi? Bakalım şimdi. The value of vaccinated vaccination is supported by research demiş olduk yine. All over the world. Bütün dünyada e, araştırmalar tarafından destekleniyor. Ne? Aşı yapmanın değeri. Ve araştırmacılar sürekli aşıların etkililiğini, güvenliğini geliştirmek için çalışıyorlar diyor. Gördüğünüz gibi iki cümle kurmuş olduk tabi burada. And ile bağladığımız için biz bunu bir cümle olarak ele aldık. Sonuçta bileşik bir, bir cümle var burada. Evet, bu şekilde topic sentence'ı yazdık. Şimdi bunları arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Sonuçta biz bir sebep attık mı ortaya? Bu sebebi desteklememiz gerekiyor. Örnek verebiliriz ya da destekleyici cümleler söyleyebiliriz. Bakın, ikinci cümlede örnek veya destekten bahsedeceğiz. Bakalım nasılmış. All Major Health Organization. Şimdi e, bütün önemli sağlık kuruluşları ne dahil? İşte hastalık kontrol merkezleri, Dünya Sağlık Örgütü dahil. Bunların hepsi aşılamayı, aşı yapmayı ne yapıyormuş? İşte e, öneriyormuş arkadaşlar. Burada arkadaşlar bakın, e, including'li e, bir phrase'imiz var. Önemli bence, örnek vermek için including dahil anlamında kullanılabiliriz. Tabii ki such as de kullanabilirdik. Örnek vermek için kullanılıyor biliyorsunuz. Bakın bu arkadaşlar, bu cümleyi çıkarırsanız cümle çok da bozulmaz. All major health organizations fiilimiz burada çünkü. Recommend öneriyor. Aşılamayı öneriyor. Biz sadece örnek vermiş olduk burada. Evet. Üçüncü cümlemize bakalım. Yine bir örnek ve destek e, cümlemizle. Dahası şimdi bu önemli işte arkadaşlar. Bir transition lazım bize. Az önceki therefore da öyleydi. Transition paragrafları, paragraflardaki cümleleri çok güzel bağlar, bütünler. Önemlidir bunlar. Moreover, furthermore, therefore az önce vardı, thus. Bunları bilmek lazım. Şimdi dahası epidemiyolojistler, yani epidemiyologlar diyelim ki bu e, insanların işi neymiş? İşte hastalıkların, hastalığın e, çıkışını, nasıl çıktığını çalışmak, incelemek olan epidemiologlar neymiş? Hepsi aşı yapmayı öneriyormuş. Tekrar e, bir öncekine benzer bir cümle söyledik. Zaten o yüzden de moreover kullandık arkadaşlar. Siz in addition da diyebilirsiniz. Furthermore da diyebilirsiniz. What's more da diyebilirsiniz. Hatta besides da diyebilirsiniz.
Evet. Bakalım burada elli dokuz tane kelime varmış arkadaşlar. Çok böyle uzun uzun yani üç tane cümle yazdık yani. Uzun uzun düşünmeye gerek yok. Çok fazla şeyler yazmaya gerek yok. üç cümle yazınca zaten elli dokuz kelime etmiş oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ikinci body'mize geçelim. Topic sentence bakın. Şimdi neydi az önceki sebeplerimizin ikincisi? Few side effects'i, yine onu söyledik. It's a fact that, ama biraz daha farklı söylemeye çalışıyoruz tabi. Az önce it's a fact that yoktu arkadaşlar. Burada bunun bunun olması bir gerçektir demiş oluyoruz yani. Yani aşıların çok az yan etkisi e, olması bir gerçektir. Fakat onlar genellikle önemsizdir. Minor, önemsiz, küçük anlamlarına geliyor arkadaşlar. Şimdi topic sentence yazarak bundan e, bahsetmiş olduk. Bir giriş yapmış olduk. Şimdi example support'a geçiyoruz. Bunlar redness, e, kızarıklık ya da şişme olabilirmiş. Nerede? İşte enjeksiyon yapılan bölge çevresinde. Örnek verdik bunlara. Yan etkiden bahsettik. Ne olduğundan da bahsedelim değil mi sonuçta? Devam ediyoruz. Üçüncü cümledeyiz arkadaşlar. Mesela şimdi Kanada diye bir şey attık ortaya. ortaya. Kanada'da neymiş? Ee, bir milyonda bir tane e, aşı ciddi yan etkiye sebep oluyormuş. Yan etkilere sebep oluyormuş. Milyonda bir diyor. Devam ediyoruz. Dördüncü cümlemize bakıyoruz. Evet, şimdi bu cümle uzun. Niye arkadaşlar? Bakın ne var burada? Asıl yüklemimiz şu, şu, evet bu. Burası asıl yüklem. Hem burada bir relative clause var. Hem de tabii bir cümle daha var tabii ki burada. Bileşik cümle olmuş oluyor arkadaşlar ve o cümlede de bir relative clause var. Who'lu cümleyi görüyorsunuz. Uh, who conducted the study şeklinde. Şimdi anlayalım bunu. Diyor ki <clears throat> şimdi ünlü bir e, çalışma aşıları otizmle ilişkilendiren bir çalışmaymış. Bu tabii ki bir relative clause'la daha karşılaştık arkadaşlar. Ama tabii onun reduction'ı ile karşılaştık. Burada bir ing var. Aşıları otizme ilişkilendiren, otizm ile ilişkilendiren ünlü çalışma ki bu e, bu çalışma birçok aileyi aşılama hakkında telaşlandırmış. Bunun yanlış olduğu kanıtlanmış arkadaşlar burada. Have been proven false. Ve the doctor, doktor, kimmiş bu doktor? Bu çalışmayı yürüten, conduct, yürütmek. Doktor ne yapmış? Medikal lisansını elinden almışlar. Bu doktorun medikal lisansını elinden almışlar arkadaşlar.
Evet, dört cümlemizi de bu şekilde yazmış olduk arkadaşlar. Bu da yetmiş yedi kelimeymiş. Evet, şimdi üçüncü body'mize bakalım. Topic sentence, bakın yine bir yeni bir paragrafa başlıyoruz sonuçta. Topic sentence'la başlıyoruz. Dünya çevresinde arttırılmış aşı yapma daha iyi sağlık, e, toplum sağlığına, e, evet halk sağlığına yol açıyormuş. Arkadaşlar hatırlarsanız üçüncü sebebimiz hastalıkların yayılmasını önlemekti. Bunu biraz daha farklı söylemiş oluyoruz biz. Bu şekilde topic sentence'a girmiş olduk. Diğer cümlemize bakalım. Diseases like smallpox, e, çiçek hastalığı ya da çocuk felci gibi hastalıklar ki bunlar, relative clause'u görüyorsunuz ki bunlar bir zamanlar milyonlarca insanı engelli hale getirmiş e, ve de öldürmüş, sakatlamış yani. Şimdi bu relative clause tamamen bugün artık bilinmiyormuş unknown. Neyin sayesinde? Bakın thanks to var. Because of, thanks to. E, bağışıklık kazandırma programları sayesinde artık bilinmiyormuş. Diğer cümlemize bakıyoruz. Bakın burada da üç tane cümlemiz var yani. Yine de Afganistan ve Pakistan gibi ülkelerde yine relative clause arkadaşlar, relative clause çok önemli. Onu da burada görebilirsiniz. Daha önce relative clause ile alakalı video çektim. Bakın bir detaylarını isterseniz. Çünkü sürekli bakın relative clause kullanarak hem kelime kotajını doldurabilirsiniz hem de cümlenizi daha güzel hale getirebilirsiniz. Ama onu iyi bilmek lazım tabii. Burada bir relative clause var. Şimdi Afganistan ve Pakistan gibi ülkelerde diyor ki burada Taliban e, bağışıklık kazandırma programlarını discourage ediyormuş. Yani desteklemiyormuş, caydırıyormuş bu programları. Buralarda yani bunun olduğu e, Afganistan ve Pakistan gibi ülkelerde çocuk felci oranları tekrar yükselişteymiş. Bakıyoruz, burada da elli bir kelimemiz var. Devam edelim. Sonuç paragrafımıza geldik. Şimdi arkadaşlar sonuç paragrafımızı yaparken introduction'da yaptığımız şeyleri yapıyoruz aslında. Tez cümlemizden bahsediyoruz. Tez, tez cümlemiz neydi? Ben buna buna inanıyorum ve sebeplerim de bunlardı. Tabii ikinci cümlede de sebeplerden bahsedebiliriz. Bakalım ne yapmışız. To sum up, tabii ki conclusion, conclusion e, paragraflarına e, böyle bir sonuç olarak özetlemek gerekirse, tabii bu özetlemek gerekirse demek, böyle şeylerle bir giriş yapmak lazım. Çok güzel, yakışıklı gösteriyor paragrafı. Özetlemek gerekirse bütün aileler çocuklarını aşılatmalı. Bu benim fikrimdi. Bakın tekrar söyledim. Tez cümlem bu.
Şimdi sebepleri şöyle bir yine tekrar özetliyoruz arkadaşlar. Ne varmış bakalım? Çünkü aşıları destekleyen güçlü delil varmış. Hani araştırmalar vardı. Biz onu bu sefer böyle yazdık. Ee, başka niye? Mesela because'u bağlayan bir cümle daha var bakın burada. Ee, yan etkileri, ciddi yan etkileri yokmuş ve hastalıkların yayılmasını engelliyormuş. Bu kadar. otuz bir kelime var arkadaşlar burada da. Şimdi genel olarak bakarsak iki yüz doksan altı kelime ediyor. Evet. Opinion Essay örneğimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.